Konya'nın Ereğli ilçesinde uyuşturucu tacirlerine yönelik otomobille gerçekleştirilen operasyonda uyuşturucu maddeyle yakalanan iki şüpheli gözaltına alındı. Konya'nın Ereğli ilçesinde uyuşturucu tacirlerine yönelik bir otomobile gerçekleştirilen operasyonda uyuşturucu maddeyle yakalanan iki şüpheli gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre bir otomobille uyuşturucu sevkiyatı yapılacağı bilgisine ulaşan İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ve Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri plakası belirlenen otomobili takibe aldı. Yapılan takipler sonucunda yeterli deliller ve bulgulara ulaşan narkotik suçlarla mücadele ekipleri operasyon için düğmeye bastı. Otomobile yönelik gerçekleştirilen operasyonda iki şüpheli otuz bir gram uyuşturucu maddeyle yakalanarak gözaltına alınırken şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.